Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hız Efsaneleri oyun oynuyoruz. Bu arada oyunun arkadaşlar İngilizcesini şu an unuttum ama Türkçesi böyle. Zaten videonun başlarında da koyacağım zaten İngilizcesini, oradan anlayabilirsiniz arkadaşlar oyunun adını. Arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar en son görüyorsunuz on dokuz K'lık bir e, adım yapmıştık. Şurada yukarı görüyorsunuz adım. Bayağı ilerlemiştik arkadaşlar. Hatta yarışta en son birinci olmuştuk diye hatırlıyorum. Bir tane yarışa katılmıştık ve birinci olmuştuk. Ve seviyemiz arkadaşlar şu an kaçtı hatırlamıyorum ama unuttum. otuz gibi bir şey diye hatırlıyorum. Bugün arkadaşlar bayağı gelişeceğiz ve artık bildiğiniz pro olmaya çalışacağız. Hatta bakın görüyorsunuz artık koşucu olmuşum. Ve bu koşucu şeyini de atlatmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Onu da duyurayım dedim. Arkadaşlar bu arada e, bir tane daha Murder Master iki videosu çekmeyi düşünüyorum. Yakında arkadaşımla beraber Murder Master iki videosu çekmeye çalışıyorum ama çalışıyorum değil, çekmeye çalışacağım. Çalışacağım da aslında çekerim ya. Dur niye çalışayım diyor ki. Zorlayıcı bir şey değil yani. Direkt o da oynarsa oynuyor yani. <laughs> Biliyorum. Neyse. Şimdi. Evet arkadaşlar şu altı yüz aldım, alamadım. Neyse bir şey olmaz. Ve arkadaşlar görüyorsunuz artık benim hızım bayağı gelişti. Görüyorsunuz. Birinci olmaya şey yapacağım. Birinci olmaya çalışacağım. Bir tek kısa kısa biliyor musunuz? Şuraya zıplayabilir miyim acaba ya? Şu an alsam çok mükemmel olur. Çabuk koş koş koş. Hadi. Şunu al çabuk çabuk. Ya alamadım, dur çok hızlı şey yaptığım için. Çabuk koş koş. Bitti. Vallahi birinciyim. <laughs> Oğlum V I P'ye geçtim. V I P'ye geçtim o herife, neyse. Ve arkadaşlar yeni level up oldu arkadaşlar ve yüz kırk dört seviye olduk, evet. yüz kırk dört seviye diyorum. Yeni hızım yüz otuz şey <laughs> otuz dört seviyem yüz kırk dört sev-, şey hızım oldu. Türkçem yok. Bu sıralar çok yorgun olduğum için arkadaşlar Türkçe konuşamıyorum, evet. Çok üzü-, üzücü bir durum değil mi? Bu arada arkadaşlar inşallah hafta sonu, hafta sonu tatiliniz güzel geçer diyorum. Hafta sonunuz güzel geçer diyorum. Benim için şu anda fena gitmiyor yani, bilmiyorum. Ezber falan da vardı işte, hallediyoruz ya arkadaşlar. Normal yani okul dönemi burada öyle. Bakalım ha şey, e, gift, free gift bölümünde arkadaşlar bana bir şey gelmiş. Oha bin, bin adım verdi lan. Çok güzel, tamam. Ve arkadaşlar otuz altı seviye olduk ve yeni yazımız yüz elli ikiymiş. yüz elli iki. yirmi beş bin adım. Ha bak rozet kazandık. Evet yirmi beş bin adım olduğumuz için rozet kazandık. Evet çok güzel. <laughs> Derem, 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 derem. Ve yeni yarışa katılalım. Evet bak güzel oluyor. Yeni, yeni yarışa katıldığınız zaman arkadaşlar ödül falan verdiği için sizin için gayet çok güzel bir şey oluyor. Ve yarış kazandığı zaman ayrıca yeni bir bölüm açılıyor. beş tane yarış, yarışa girdiğiniz zaman mı kazandığınız zaman mı ne arkadaşlar? Bir harita açılıyor size. De ben şu an bir sıkıntıya girdim. Aha, oha V I P'ye geçtim lan. Çok güzel, dur. Hatta şurayı zıplayak mı lan? Ha bak yukarıda şey yapalım, dur. Şurası arkadaşlar çok şeymiş. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu, şu alacağım, şunu alacağım. Aa vallahi beş yüz adım aldım. Çok güzel. Ve geçtim. Ve arkadaşlar birinci olarak bitirdim. Şu an arkadaşlar bir saniye. Şey, tabloya nereden bakıyor tabloyu? Liderlik tablosu. Burada bakalım. Şu anda ben ha ben şu an üç, üçüncüyüm arkadaşlar. Ve altı kişi var zaten serverda da ya, neyse.
Hemen hemen en iyisiyim diye düşünebiliriz arkadaşlar. Çünkü herkese geçiyorum da. De ben niye bunu alamıyorum? İçinden geçiyorum ama niye alamıyorum? Evet, sen benden taşak mı geçiyorsun yani, ayıp olmasın ama. Ve aldım, tamam. Gümüş köpek dört seviyesine ulaştı diyor. Ve arkadaşlar bu köpek falan kötü ya. Bunu değiştireceğim ben. Arkadaşlar ben bir tane pet, pet at <laughs> söylemiyorum ya. Şu, ben bunu açmıyorum. Arkadaşlar şu bir nokta iki K'lık bir şey var. Ee, pet, e, pet açma şeyi var. O nerede onu? Ee, onu alacağım arkadaşlar. O bayağı güzel bir şey çünkü. İçinden güzel şeyler çıkabiliyor. Bu neymiş lan? Dur bir saniye. Bakayım bu neymiş? iki nokta. Ha bak bu en iyisiymiş ha, biliyor musunuz? Bak bu daha iyi doğru ama şu an arkadaşlar param buna yetmediği için, ya elmasım diyeyim. Elmasım buna yetmediği için maalesef açamıyorum ama bu arada nerede o şey? Yer nerede? Yarış iki saniye içinde başlıyor. Tamam kalsın, yarışa gidelim hadi. Başlıyorum yarışa. Yine bir, yine klasik gel, yerleri geldi arkadaşlar. üç kişi beraber kapışıyoruz. Aynı klasik adamlar geldi. Oo. Oha, iyi adım şeyleri var biliyor musun? Şurada hal çember diyeyim. İyi çember adımları var. Adım çemberleri pardon. Şuraya zıplasana bir. Zıpla. Ya arkadaş çok yüksek zıpladığım için olmuyor ya. Şuraya zıpla. Şuraya şuraya şuraya. Al, alamadım. Neyse tamam, bitirdik herhalde birinci değil mi? Dikkat aman aman. Bir ve birinci olduk arkadaşlar. Şimdi o ne, burada mı o? Burası değil mi? Dur nerede o? Yok ya of. Nerede arkadaşlar o ya? Az önce dolaştık bu, nasıl göremedik biz ya onu ya? Nerede o şey? Pet şeyi nerede o? Heh buldum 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 buldum. Ee, sarı kristal, kristal herhalde. Hadi açıyorum, inşallah güzel bir şey gelir. Ve gelişmiş diyor. Ne gelmiş bana? İnşallah en kötüsü gelmemiştir. yüzde yirmi olanı gelmiş bana arkadaşlar. Evet yani klasik yani. Şu altı melek gelse bak, altı melek işimize yarayabilir. Şu turuncu Pegasus P altı melek işe yarayabilir. İşte. Hadi bakalım, yeşil golem aldım. Ben ikisine takıyorum arkadaşlar. Şu anda ikisi bana gerekli çünkü. Şu şuradan zıp, şuradan zıplaya kadar şey. Şu, o, bakın buradan bir o şuradaki binadan buradan bir <laughs> neyse arkadaşlar boş verin. Konuşamıyorum bu sıralar. Evet bu arada otuz K adım yapmışız abi, biliyor musun? Bayağı geliştik. Arkadaşlar yine video on dakikada bitireceğim. on, onuncu dakikaya ulaştığında video arkadaşlar bitireceğim. Ve yine part üç falan gelir bu arada bunun. Ama bir sonraki video dur hatta şey arkadaşım çağırıp bir şey yapayım, doğru evet. Bak fikir de buldum. Hadi yeni yarışa katalım, ödül versin bize. Hadi bakalım. Bakın bu arada tipi nasıl arkadaşlar bakın. <laughs> Arkadaşlar şu Roblox'ta bir sıkıntı olmasa var ya, bal gibi oyun biliyor musunuz aslında? Çok güzel oyun biliyor musunuz? Valla bence öyle. Erken zıplasak çok güzel olur bak. Erken zıplayalım, erken erken. Neyse tamam ulaşamadım ama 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 dikkat. Ve birinci olduk, evet kimse gelmedi <laughs> herhalde yarışa. Ve arkadaşlar bir nokta elli yedi K şeyimiz oldu. Yine açmak, şuraya açacağım. Şuradan açacağım. Dur gel gel gel. Heh, buldum. Hadi açıyorum, hazır mısın? Hadi inşallah arkadaşlar güzel bir şey gelir. Hadi altın melek. İşte altın, işte bu. Paul işte bu. Çok güzel, çok güzel, tamam. yüzde onluk şey geldi, mükemmel. Sen bir git abi artık. Sen bir git. Yarış bırak ve sen gel abi. İşte bu, en güzeli geldi. Altın anka arkadaşlar mükemmel bir şey arkadaşlar. Ben biliyorum bunu. Bu kalsın arkadaşlar, hatıralık pet bu ya. Ballı pet. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada şu anda kırk bir seviye olduk.
Ve hiper olduk arkadaşlar, evet. Hiper olduk, evet. Gerçekten öyle. Videomuz altı dakika olmuş. Daha var ya, gelişiriz baya. on dokuz K'da bilmiyorum, on sekiz ya da on dokuz K tam hatırlamıyorum. on dokuz diyelim. on dokuz K'dan adım adım söylüyorum bu arada. on, on dokuz K'dan arkadaşlar otuz üç nokta dokuz, yani hemen hemen otuz dört K'ya geldik. Level attık. Biz bu arada hep level atlıyoruz ha. kırk bir level attık. kırk bir level olduk şu an herhalde. Ve bir dakika, Rebirth şey geliyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda Rebirth atacağım, evet. Bir sonraki videoda Rebirth atacağım. Ve arkadaşlar Rebirth atmak gerçekten işinize çok yarıyor. Ve arkadaşlar bu videodaki son iki yarışma katılıyorum galiba. Öyle hesapladım, bilmiyorum. Son iki, iki ya da üç şey, şey yapıyorum arkadaşlar. Yarışa katılıyorum. Ondan sonra bu videoda bitiyor. üç, iki, bir. Büyük ihtimalle yine birinci olacağım diye düşünüyorum. Zaten baksanıza artık hızlı koşuyorum. Hatta gelin şurayı zıplayalım. Dur. Zıpla. Dur dur. Anam anam dikkat dikkat. Bir, bir, bir. Aa ikinci olacağım. Dur. Lan, aa benden hızlı biri var. Evet bak görüyor musun? Ben, bana kapışacak biri geldi. İkinci olacağım. İkinci oldum, evet. Yine bir şey olmaz. Tamam tamam. iki yüz elli mücevher de güzeldir, iyidir. Arkadaşlar son bir tane daha yarışa katılalım. Ondan sonra video bitireceğim. Öyle yapalım. Daha iyi olsun. Bu arkadaşlar bu adımlar önemli çünkü. De bir dakika lan dur şey. Biz de burada takılı kaldık. Dur başka yerler yok mu ya? Arkadaşlar bir sürü, bir sürü yer var aslında, biliyor musunuz? Dur nerede? Birçok yer var diye biliyorum ama. Bak mesela bu elli yarış diyor. Bak elli yarışa ihtiyacım var. Ne yarışı lan? Bir şey miydi bu? Eee neydi elli yarış? Ha. elli kere, elli kere yarışı kazandıktan sonra mıydı yoksa elli kere yarışa katıldıktan sonra mıydı? Neydi onu unuttum şu an ama öyle bir şey var. Dur o neymiş lan? Dur yeni bir şey gelmiş. Ha bir Rebirth attığınızda bunu, bize bunu veriyormuş arkadaşlar. Alırız, atacağız zaten Rebirth. O yüzden sorun yok. Neyse arkadaşlar vazgeçtim ya. Ben buradan kasmaya devam edeceğim. Burası güzel çünkü. Hadi bu arada, bu arada bu oyuna ben biraz bakayım, dur bir saniye. Ee, başka, aa dur şu neymiş bu? Ha, var şarkı felek. Açak açak dur. Yeni gelmiş bu oyun herhalde. Dur bakayım ne gelecek. Ya hayır gelme gelme hadi hadi. İşte bu. İşte bu. bir K mücevher geldi. Hadi sizle beraber arkadaşlar son kez bir pet açalım dur. Ya hadi hadi tamam. Yarış, ha, yarış başlıyor dur. Hatta arkadaşlar son kez yarışa katılalım. Ondan sonra bir, bir tane pet atıp bir pet açıp videoyu bitirelim. Yani tam da on dakika olmuş oluyor diye hesapladım. De şu an bir hızlı biri var galiba. O yüzden ona ne de koymak biraz zor, evet doğru doğru ya. A, a, ate şey baksana zaten ateş koşucu diyor. Bizden hızlı olabilir biraz. Çok güzel diyeceğim. Aman aman dikkat. Ya Allah belanı versin ya. Ya üçü ya ya şu şey yüzünden var, üçüncü oldum neyse. yüz mücevher verdi ya. Of neyse o zaman bir nokta iki K'lık diye açacağız.
Nerede o pet şeyi? Ha. Bir tane güzel bir şeyin gelmesi lazım arkadaşlar. İnşallah şu altın halka gelse var ya tek. Altın halka gelse var ya şurada açacağım hadi. Ya sarı su işe yarar mı? Daha mı iyi bilmiyorum ama. Hangisi daha iyi? Şu şey mi, golem mi daha mı yoksa bu mu? yedi adım diyor. Bence şu anlık bu da daha iyi. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanal bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.